İmanımızı muhafaza edebilme mühim. Düşmanlık bir de vefat ederken imanımızı muhafaza edebilme mühim. Düşmanlık orada da devam ediyor. Hem nefsin hem şeytanın. Bir gün Evliyaullah'tan bir zat Hızır Aleyhisselam'ı görmüş. Ve Hızır Aleyhisselam'a demiş ki, vefat ederken imanı muhafaza etmenin yolu nedir? Ne yapmalıyız demiş. Ne yapmalıyız demiş. Hızır Aleyhisselam şöyle cevap veriyor. Ben bu sorduğumu Hazreti Muhammed'e sordum diyor. Ya Resulallah, bu alemden imanla gidebilmek için ne yapmalıyız, ne okuyalım, ne ibadet edelim dedim. Hazreti Muhammed el Mustafa şöyle buyurdu demiş. Her sabah, her sabah şunu unutmazsa insanlar: 1. Fatiha-i Şerife'yi, 2. Ayetül Kürsi'yi, 3. Amener Resulü'yü, 4. Ali İmran suresindeki Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilmi gaimen bil kıst la ilahe illa huvel azizul hakim innet dine indallahil İslam. Buraya kadar. Şehidallahü'den innet dine indallahil İslam'a kadar. 4. Beşincisi de yine Ali İmran suresinde şu ayeti celileleri. Bakınız, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'u biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehara fil leyli ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Bu iki ayeti celile, bu beş şeyi her sabah okumaya devam eden insan ölürken imanlı gider buyurmuşlardır. Hızır Aleyhisselam'ın cevabı bu. Ben de bu sırrı size açıklamış oldum. Bakın, Ali İmran 1, Fatiha-i Şerife, 2, Ayetül Kürsi, 3, Amener Resulü, 4, Ali İmran suresindeki Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaike innet dine indallahil İslam'a kadar. 5, Kur'an-ı Kerim'de 52. sayfa Ali İmran suresindeki Kulillahümme malikel mülk ayeti celilesiyle onu takip eden ayeti celileler. Zannediyorum tam göremiyorum da 26-27. Ayeti celile olsa yok. Evet 26 ve 27. ayeti celileler. Her sabah okumaya devam eden imanını muhafaza eder. Ne dersiniz muhterem müminler? Bundan sonra bunları okumaya hep beraber devam edeceğiz. Ya Rabbi, duyduklarımızla, öğrendiklerimizle rızayı şerifine muvafık şekilde amel etmeyi nasibi müyesser eyle. Bir de muhterem müminler, malumunuz her cuma aşağı yukarı bir ihtiyaç yerine yardımlarınıza şey yapılıyor. Bir nevi ne yapılıyor? Mali ibadet yapmaya fırsat veriliyor. Mali olarak 3-5 kuruş ne ise yardımlarınızı yapıp Allah-u Zülcelal'a karşı mali mesuliyetten de kurtulmaya gayret edin. Sadakalar büyük belaları def eden ibadetlerdendir. Lillahi Teala'l Fatiha.